Gel Türkan.
Bütün çevreme rezil oldum, bittim. Herkes alay ediyor benimle. Daha yetmedi mi nişanlılık diye yüzüme gülüyorlar.
Demek onların alaylarıyla yaşayıp kuracağız hayatımızı.
Değil tabii ama... Bütün bu işin arasında benimle evlenmek için yarım saatlik bir vakit bulamadığını mı söyleyeceksin?
İşi bu şekilde yorumlarsan.
Hiçbir şey istemiyorum ki senden. Ne düğün, ne davet, ne balayı. Sadece nikah için ayıracağım bir saat. Bir saatlik fedakarlık Ekrem. Benim şerefimi korumak için mecbursun buna.
Mecbur olduğum başka bir şey daha var. Sana karşı olan minnetimi, borcumu temizlemek. İşlerim çok fena gidiyor. İflas ediyorum Türkan.
Ya nasıl olur be? Altın yumurtlayan tavuk satılır mı?
Bırak be Zafer'cim, git platoya işine be kardeşim, dalgamızı dağıtma ya.
Gördün mü alanları?
Korkma. İşimi, her şeyimi sana borçlu olduğumu unutmam ölünceye kadar. Bütün emelim işi kurtarıp ilerideki hayatımızı sağlama almak.
İstemiyorum sevgilim. Tek, tek bir oda kafi bana.
Ya borçlarım?
Borç mu?
Çok zarar ettim. Bütün paranı batırdım Türkan. İnan kahroluyorum. Bırak bari eldekini kurtarayım.
Yanındayım senin. Çalışıyorum. Evlendikten sonra da çalışırım. İstersen gece başka bir iş bulurum kendime. Tek... Çalışırsın sen de. Borcuna gelince senin param benim param. Hepsi bir. Ne zaman olursa ödersin. Ben... Ben sadece seni istiyorum Ekrem.
Ne istersen yapacağım. Bana değil kuru bir nikah halkasına güvenen bir kıza söyleyecek başka sözüm yok.
Biz bu hattan, sen de şu yoldan geleceksin Ekrem'le. Sadece ikiniz.
Ya gelmezse? Ya ortaklık için istediğim parayı bulamazsa?
He, senden ayrılmamak için banka bile soyar budala.
Bana bak, karıştırma onu bu işe.
Karıştıran kim kızım? Enayi sadece peşimizde dolaşacak o kadar.
İstemiyorum.
Yok canım. Bundan iyi fırsat mı olur be? Kaçar mı böyle kelepir? Allah gönderdi ayağımızı.
Başına bir şey gelirse affetmem seni.
Kimse şüphelenmez, merak etme. Ne senden ne de o budaladan.
İstemiyorum.
Ne demek o?
O bizimle gelmeyecek. Ortaklığı kabul etmediğini söyleyip savacaksın başında.
Demek gerçekten seviyorsun onu. Soruma cevap ver. Seviyorsun öyle mi?
Evet. Ve ne pahasına olursa olsun pençenden kurtarmak istiyorum.
Ekrem bizimle gelecek. Kendisine en ufak bir şey ima edecek olursan, altın yumurtlayan küçük tavuğumu o biçim. Allah'ıma kitabıma cesedini bile bulamazlar. Anlaşıldı mı? Ne zaman imzalıyoruz bu mukaveleyi?
Ee, bazı mühim işlerim var. Yani...
Sevda söyledi, para başkasınınmış. Eskiden tanıdığın bir kızın, yani nişanlının parası. Her şeyini ona borçluymuşsun, meteliğine kadar.
E, siz...
İş yapacağımız adamın durumunu biraz tahkik ederiz delikanlı. Ne var ne yoksa hepsi o kızın. Gene de teklifini kabul ediyorum. Ne yapacaksan yap, temin et parayı. Milyon var bu işin ucunda, milyon! Kızı öldürmek bahasına da olsa parayı bul gel. Öldürmek bahasına da olsa.
Yalvarırım gelme, ne olur yapma Ekrem. Yemin ederim sık sık gelirim seni görmeye. Bak dinle. Oh, çıldır, çıldırdın mı sen Ekrem? Dünyada tek tek sevdiğim insan sensin. Seviyorum seni. Söyleyemem ama biliyorsun, gelme şunun şurası altı ay ne olur.
Öldürmek bahasına da olsa geleceksin. Öldürmek bahasına. Öldürmek. Öldürmek. Öldürmek.
Şey,
Sıkıldınsa bırakalım istersen ha.
çok yorgunum abi. İşten de on beş gün izin aldım hazırlık için.
Ne hazırlığı?
Ekrem söylemedi mi sana?
Yo.
Söz verdi. On güne kadar nikahımız olacak. Biliyorum. Ama elinde olmayan sebeplerle gecikti işimiz. Fakat bu son. Göreceksin.
Tabii, tabii.
Abi, hakikaten çok mu fena işleri? Söylesene abi, çok mu fena?
Ha? Fena mı?
Boğazına kadar borçluymuş.
Bilmem. Ben onun işleriyle pek ilgilenmem tabii. Ama eğer istersen öğrenebilirim.
Ah, sakın, sakın abi. Ona inanmadığımı sanır sonra. Sabah yanlış anladı beni. Çok kırıldı. Ona güvenmiyormuşum zannetti. Halbuki bütün varımı, yoğumu, hayatımı verdim ona. Hiç, hiç güvenmeseydim yapar mıydım abi?
Borcum, nişanlım.
Gebert onu. Öldürme bahsına da olsa geleceksin. Fena mı ölünce ne borç kalır ne bir şey.
Saçmalama be!
Kimsenin şüphelenmeyeceği bir kaza.
Sus, yalvarırım sus!
Bari kontrata bizi işimizde bırakacak bir madde koysa be.
Kadir abi sen söyle.
Hayrola, ne var, ne oluyor?
Ekrem içeride garajı satıyor Memduh Beylere.
Ne?
Ne zaman tahliye edecek?
Haftaya bugün.
Tamam, hayırlı olsun.
Allah'a ısmarladık.
Size de. Güle güle.
Nihayet sattın öyle mi? Kıza zarar ettiğini, battığını, borcunu ödeyemez hale geldiğini söylemişsin. Her şey bitti, bir de dolandırıcılığa mı kalktın it?
Çek arabanı.
Bana hakikati anlatmadan hiçbir yere gitmem.
Kimseye hesap vermeye mecbur değilim.
Ya Türkan'a?
Ne yani? Üç beş kuruş verdi diye beni satın aldığını mı sanıyor küçük hanım? Param olunca borcumu ödeyeceğim.
Bu paralar ne? Gazoz kapağı mı?
İstediği kuru bir nikahsa her zaman hazırım o işe. Biz kendi aramızda anlaştık oğlum. Ama sen, sen vazgeç bu işe burnunu sokmaktan. Kafa diye taşıdığın o boş tenekeyi al koltuğunun altına da defol buradan. Defol kendi namus cennetine. Müşteriden yirmi beş yirmi beş dilenerek borcunu ödemeye bak. Salak, budala aşık.
Bir hafta müddet sana. Türkan'la evlenip parayı geri vermek için bir hafta müddet. Son bir müddet. Ufak bir kalleşliğini göreyim. Yerim ulan seni. Kardeşim kardeşim dinlemem, yakarım namussuzum.
Alo? Kim? Ah, Ekrem! Ne? Sattın mı? Oh, Ekrem ne olur dinle beni. Yalvarırım yapma. Bak her şeyi anlatacağım sana.
Alo. Alo Sevda. Alo. Alo, işitmiyorum. Sevda.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hepimize.
Her zaman senin gibi uyanık, atılgan bir ortağım olsun isterdim. Sevda'yı tebrik etmeyecek misin?
Ağlamışsın sen.
Sevinçten sevgilim.
Bu sabah telefonla bir şey söylüyordun. O sırada kesildi.
Evet.
Ne söyleyecektin?
Hiç. Sadece artık çok geç diyecek.
Neymiş geç olan?
Bırak, bu tren kalktı artık Ekrem. Bundan sonra nerede duracağı meçhul bu trenin. Allah şahidimdir, çok mani olmaya çalıştım sana. Ama dinletemedim. <laughs> Bundan sonra bir şey gelmez elimden. İçelim.